Evet, Far Cry altının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Lan çıkalım şuradan lan. Heh. Ve bu yedinci bölüm olması gerek. Şöyle en son buraya gidiyorduk. Şimdi otel. Villa Judia Oteli. Hiçbir bok gözükmüyor ki. Abi şu deniz araçlarını var ya hiç sevmiyorum ha. Helikopter helikopter taşıyamıyoruz mu ya yanımızda? Araç. Araç. Standart ko- kornaları da değiştirebiliyoruz ha. Vay anasını. Bekle. Aracı seç. Ha, başka araç seçemiyoruz. Tamam. Dur. Şunu alayım en azından. Dur. Bu daha güzel. Hızlı seyahat yapamıyoruz mu? Ha, yapabiliyormuşuz. Ha, biz boş boş uğraşmayız lan. Ha, şuraya hızlı seyahat.
I know Paolo's got a lot going on with the camp, but we need all hands on deck.
Ha, kısa yoldan gidelim.
Wait, Clara. Good news. Maximas Matanzas is safe, and we've actually got a decent camp here.
Bunlar güvende. Tamam.
Bad news. They don't give a shit about Libertad.
Give it time, Danny. They've been through a lot. Give it time, Danny. They've been through a lot. We can't beat Castillo without Talia's voice and Paolo's discipline. You just need to help them find it.
Yola yakın değilsin diyor. Arkamda yol var.
Okay, Clara.
Yola yakın değilsin.
Gonna trust you know what the hell you're getting me into.
Abi getir şu arabayı be. Gerilla kamp tesisleri. Aynı şeyleri gösterip duruyorsun ya. E şimdi böyle mal mal yürüyeceğiz mi? Helikopter de yok.
Yeah.
Burada helikopterci var mıydı lan? O da yok. Neyse.
Hola.
Ola canım.
Oye.
Merhaba. Zaten üç yüz metre kaldı. Yürüyeceğiz böyle artık. Ne yapalım?
Boş geçecek böyle. İlk beş, ilk on bölüm boş geçecek gibi geliyor bana ama. Güçlü değiliz. Eyvah, su var. Çok yavaş yüzecek şimdi. Görün. Su üstü iyi de su dibine girince çok yavaş geçiyor. Ha, burası da mı izinsiz bölge? Allah'ım. Her yerde izinsiz lan buranın. Ne amına koyayım böyle. Çıkacak yer de yok.
Looks like the hotel. And what a surprise.
Oteli güvence altına aldı. Eyvah.
The army is here.
Gene. Gene adamlarla uğraşacağız.
Bembe, I'm at the hotel. And so is the army. But I think you already knew that.
It's the delicious little surprises that make life worth living.
Şuradan çıkalım.
Save me your bullshit. Let me guess. You want me to take them out?
Hayvanları var.
You see?
Keskin nişancı var mı?
This is why I like you, Rojas.
Gözükmüyor.
Don't kill those soldiers for me.
Eyvah. Leopar.
Do it for Paolo.
Ne oluyor lan? Nerede bizim gerizekalı hayvan? Ha, şurada.
Get him.
Sen şunu indir lan. Hayda.
Sniper.
Vamos, vamos lan. Sniper varmış oğlum. Sakin beyler. Ne yapıyorsunuz ya?
Move, Guapo! Guapo, here!
Hop gel lan. Ölme. Nerede ateş ediyor ya? Kim sıkıyor oğlum? Ana.
Let's go, Guapo! Come back, Guapo! Attack, Guapo!
Gördü mü? Oo, süper indirdim ya. Hayır. Ne attı o? Duman attı değil mi? Pezevenk herif. Yok lan, uçak bombası atmış. Uçak bombasıymış lan o.
Whoa, shit!
Vay şerefsiz kes. Ulan öyle şeyler atılıyormuş lan. Şşş.
Go, over there, go now. Come!
Tamam tamam indirdim. Sen şuna git.
Go, Guapo!
Ana bana gelme. Ya. Sıkı. Sık. Buna sıçtı mı? Sen sniper beni görüyor musun sen? Hayır ya. Bu şerefsiz nasıl çıktı ki oradan ya? <laughs> Salağa bak. Mal.
Guapo gel lan. Uy.
Over here.
Burnum gıdıklandı la. Ay.
There, anda.
Gel buraya gel. Salak.
Here.
Kasayı bul aç diyor. Hava temizlendi. Ama şurada bir içeride bir şey var. Ne?
The safe's in the restaurant.
Tamam. Ya Guapo siktim, mal mal hareket. Çok işim var abi benim bununla ya. Tek başımıza daha iyi zamanı. Şimdi ne diyor? Kasa su basmış restoranın içinde diyor. Lan restoranın içine mi giriyoruz? Yo. Dibe daldık. Aha, batırdık gene bak görüyor musun? Oradan mı gideceğiz? Gidelim. Oo, içeride bayağı bir şeyler var ha. E, ne yapacağım şimdi ben? Bırak ya. Bu ne abi? Restoran anahtarını nereden bulacağım ben şimdi? Officer vardı ya. Officer nereye gitti? Nerede öldürdük biz bunun officer'ını ya? Officer yoktu galiba lan bunların başında.
Can't poison anyone else with that shit anymore.
<laughs> Geberdi. Anahtar nerede? Bir de anahtar arayacağız şimdi. Abi en sevmediğim işler ya. Ha, anahtarı buldum. Al. Tamamdır, anahtarı aldık abi.
Bu ses ne lan? Ya hemen dibe dalıyor bu da ha. Topla önce şunları. Her yeri benzin kaynıyor bunda da ha. Kara kitap.
Bembe, it's done.
Tamam aldım.
I got your book.
Muy bien, Rojas. I can see why Clara has so much faith in you. You're such a good little golfer.
Ne yapıyoruz?
Is that what you think I am?
Prove me wrong.
I don't have to prove anything to you.
Ha, geri götüreceğiz oraya değil mi?
Tell me where to meet you.
I'm across the north bridge of the hotel.
Daha anasının amındasın gene. Ha yok yakınmış. İyi. Guapo gel. Salak Guapo. Köpek mepek yok mu ya?
All this for a book.
İyi, suya girmek istemiyorum abi hiç. Ama mecburum. Yok mecbur değilim. Su da çok yavaş gidiyor çünkü. Her şeyimiz böyle koşarak mı bitecek ya? Yaran Pezus. Lan.
Buen trabajo, Rojas.
O Scorpion otomatik tabanca zaten vardı bende. O ne lan?
The port is mine.
Dur lan her, her şeyi alayım. Al sana kitabın.
Thank you for securing my new port.
Thought you wanted the book from the safe.
Geç.
Gracias.
Konuşma.
You are one step closer to paying off Paolo's debt. Let's do business again.
Tekrar iş yapalım derken. Operasyon bitti eski defterle. Ya bunda şey yok mu? Görev tamamlandı müziği gibi bir şey. Şimdi. Operasyon. Operasyon. Yaran. Tamam şuna gideceğim bu sefer. Oraya da hızlı seyahat yok ki ya.
I need a ride.
Üh, araba ikiz. İn.
Straight from the shop. Try to keep it in one piece, okay?
Daha tanışacak çok kişimiz var lan.
Thanks.
La.
Danny! Danny, Danny, Danny!
What do you want, Bicho?
Ne var lan? Ne istiyorsun?
Nothing. No, that's wrong.
Nereye gideceğiz? İşaretle şimdi.
It's definitely something. I promise. Meet me back at the camp. I got an idea. Bye!
Sen de kampta buluş diyor. Geliyorum ben. Bir sürü şey yolda görüyorum ama almıyorum hiç. Habire onları durup alırsak zaten çok zaman kaybedeceğiz. <laughs> Bu ne lan, düşmandan görev mi alıyor? Ananı avradı. Bekle.
You at the zoo yet?
No! What am I supposed to do? Teleport or something?
Coño, sensitive, aren't you?
Only do shit that annoys me. Call you when I'm there.
Patlattım gitti. Ee, yanmadı.
Hey, venga!
Boşu boşuna molotof attık ya. Bu Supremo'yu araba içinde kullanabiliyor musun?
Talia, I'm at the zoo.
Good.
Ha, hayvanat bahçesi.
I'm along the Batidor, that big spinning ride.
Okay, I'll find you.
Seni buldum. At veriyormuş bu galiba lan. Atı ne yapacaksam artık. Helikopter helikopter ver bana. Nasıl çıkacağım oraya ben? Ee, merdiven varmış.
We got to stop the shit they're doing.
Şşş, ne diyorsun?
Castillo's repeating history.
Serbest bırak.
My history.
Castillo'nun hayvan gibi kilit altında tutuluyor.
Yara was built by slaves, and now so is Viviro. El Presidente is Afro-Yaran.
Tamam.
I'll stay here. Be your lookout.
Need to move fast, or people are going to die.
Ben de bırak.
Should disable the alarm.
Sable alarmı var lan.
The camera needs to go.
Kameraları var. Güzel. Heykeli patlasam bir işe yarar mı? Bilmiyorum. Guapo sen şunu alabiliyor musun? Yok. Bundayken işaretlenmiyor.
Ne işaretledi? Bir şey işaretledi ama ne? Ha, orada da varmış adam.
Sniper on Overwatch.
Sniper olmasa şaşarız zaten. Tamam, bir tane alarm gözüküyor ama. Hadi bakalım. Guapo. Neredesin lan sen?
Go! Guapo, come back! Guapo, go!
Neyse in aşağı. Ee, nasıl içeri gireceğim ben?
Better watch my step.
İçeri nasıl gireceğiz oğlum? Ee, şey yok. Aa, yer dibinden gireceğim. Evet. Şş, Guapo gel.
Time to free these people.
Birden fazla adamları var. Yapacağız bir şeyler artık ya. Kamera da var abi. Kamera da var.
So boring, this detail. I'm better than this.
Kamerayı patlatırsam bu görürüm.
Adios, reinforcements.
Ama ama o alarm da şey de gitti. Kamera da gitti. Öl lan pezevenk. Aha geliyor. Şimdi ben bunu direkt bırakırsam olur mu?
Go while you can.
Oluyor. Git.
Gracias a Dios por ti.
Şuradan çıkışı var bak. Aferin lan akıllı. Şurada adam var mı? Gardiyanlar, kaçan mahkumlar ateş etme. Aç. Allah. Hayır adam şey yapmadı bari lan. İyi yerden kaçtı ha. Ama tabii hepsini öldürmemiz lazım önce. Bu ne? Basınca oluyor mu?
Revisen al área, rápido.
Abi siktir.
Ah, muerto.
Mátalos.
Mantalos git ona.
Espero que estás disfrutando tus últimos pestañazos.
Bu nasıl içeri girdi ya?
Tamam. Güzel. Burada da bir tane adam var ama nerede? Oğlum herkes ölmüş lan. Vapo. Hehehe salağa bak kitli. <laughs> Adam nerede bu arada ya? Nasıl sıkıp şey yapabiliyoruz mu acaba? Deneyeceğim ama köpek var. Hiç uğraşamayacağım. Şey nerede ya? Girişi yok oğlum ya. Bunların hepsi ölmüş.
Why won't anyone
Dört kişi var burada. Tamam.
Run!
iki, üç, dört.
Get moving! Go while you can.
Please, don't let them torture anyone else.
Kanki gidin.
Free them.
Siz gidin, kaçın. Güvenlik merkezi anahtar. Eyvah ya. O da kimde vardır? Burada da var.
Geese.
Anahtar aldım. Güzel.
Gotta make sure everyone's out first.
Şurada ne var lan? Hah, açabiliyoruz mu şimdi onları? Yok, bu dışarı attı lan beni. Dışarı çıkmamız. <laughs> Şimdi o şeyler nerede? Aa, ne oldu lan? Nasıl patladı o? İnanılmaz. Oğlum bir şeyler nerede ya? Kalanlar yok. Anam bu ne?
There's the officer in charge.
Aha teğmen. Yok sniper görme beni, sıçacağım ağzına.
Bye.
Bay bay. Görüşürüz bebeğim.
Go on.
Arama bölgesi diyor. Burada hiç kimse yok.
Treated worse than animals.
Hey, you! Can you help?
Aha, aha. Siz salak salak burada mı bekliyorsunuz abi?
Run!
Başka var mı? Yok. beş. İki tane de o adamların olduğu yerde büyük ihtimal. Ben şu alarmı sıkarsam olur mu?
Don't need more soldiers here.
Aha güzel. Guapo git.
Now! Get out of here!
Kodaman ya. Öl lan. Amına kodumun çocuğu seni. Aha aha aha.
Guapo, here!
Güzel. İş bitti. Hala iki kişi var kurtarmamız gereken. Nerede ki ya onlar? Nerede olduğunu bilmiyorum. Aha. S M G geldi lan. Orada ne var lan? Orada bir şey var. İki kişi daha var. Abi büyük ihtimal daha demin kurtardığımız yerde. Neyse şeyler gitti yere kadar gitsin ya. Bölümler bundan sonra durdur. Şey yapmayacağım. Boşluk nerede görüyorsak orayı keseceğiz. Öyle yapacağız bölüm sonu. Yapacak bir şey yok. Habire duramam. Oo, adam nerede ya? Burada. Aha. Doldur.
Get moving!
Tamam.
Go!
Bir tane kaldı.
You're going to feed us to the dogs?
Öteki nerededir? Neredesin lan? Son kişi. Bur Aa, burada değil. Nerede oğlum bu adam ya?
Bulamadım lan adamı. Oğlum burası hayvanat bahçesiymiş. Ama daha çok hapis gibi kullanıyorlar burayı. <laughs> Lan oğlum başka adam yok ya. Çıkamıyoruz. Bu Apo da hiç yardım etmiyor ki. Bulamadım adamı. Hala. Eh amına koyayım. Nasıl bizi yere saklanmış adam. Bu bölgede gözüküyor. Asılmış falan olmasın ha. Biri konuştu ama.
Hey, you! Help me out!
Aha. Ha buradaymış. Ha Allah.
Go while you can.
Hadi git.
No problem.
Tamamdır. İş bitti.
Talia, the people are safe.
Kim o, adam mı var?
But it's not enough. Yara needs to see what Castillo is doing.
Yara'nın Castillo'su.
See why we can't sit silent.
Security cameras all over this place. Some footage could change a lot of minds.
Fuck yes, Danny! Broadcasting footage! Bicho will know how to get that to as many people as we can.
I'll look for the control room.
Kamera görüntüsü indirmeyin. Oğlum bu hack, hack şeydi ki. Hiç yapmadığımız bir iş. Kamera hackleyeceğiz şimdi. Propaganda için görüntü istiyor. Bir o kalmıştı zaten. Propaganda.
The footage must be in here.
Aha sana görüntü. Tıkır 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 tıkır.
The footage.
Yakında olmam gerekiyor mu? Ah, alarm çaldı.
Danny, they're sending in reinforcements.
Coño, the download isn't finished.
Sıçtık.
Fuck them up! We need that footage!
Ne yapacağız şimdi? Eyvah, adamlar geliyor şimdi. Atak kapı. Kapı. Çok geliyorsunuz ha. Ne oluyor lan? Alarm alarm yok. Siktir git. İptal edecek şerefsiz. Başka var mı? Gel gel.
Guapo sen ne yapıyorsun Guapo?
Go.
Sen burada dursana amına kodum oğlum. Ya. Ya Guapo sikiksin. Yemin ediyorum sikik hayvan ya. Allah'ım ya. Lan hayır. Geçti şu mermiyi. Ah. Uy. Neredeler adamlar? Nasıl bir silahmış bu ya? Çok sekiyor abi. Lan.
Come on, come on.
Ah, helikopter geldi. Aha sıçtı.
Come on. Air support.
Tamam, onu indirdim. Bitti mi? seksen bir olmuş ya. İyi, bunun olduğu iyi oldu burada. Uuu, zorladı ama ha. Daha hala var. seksen yedi. Watch Dogs'tan beri işte sevmiyorum şu bekleme, hackleme şeyleri. O büyük ihtimal şey doksan dokuz, doksan dokuz, yüz. Bitti. Oh be.
Finally. Done.
Bitti sonunda.